Ben akıllısın. Hadi. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ben akıllısı ilanları öteberiye koya koya domates götürdüm, biber götürdüm derken ilan baktım elime bir tane ilan bulamadım. Kocaman hamur yoğurdum.
Leğen denir, leğen.
İlan ilan. 3-4 tane ilan var da büyük arkadaşlar, koca koca hamur yoğurmaya bulamadım. Ben de hemen çareler tükenmez dedim. Hemen şöyle biraz unumu şöyle pöleyim canlar. Bugün ne yapacak diye sorarsanız elime gene Hatice duramadı. Görmüş olduğunuz gibi oraya böyle patlıcan hasatımı göster arkadaşlar maşallah. Ön taraftan en sonunda patlıcanım dediğim gibi toplamadım yoktu arkadaşlar. Domatesimi bir topladım, biberimi topladım. Neyse önlüğüm vardı şu poşette getirdim ya bari. Verir misin?
Tut, atıyorum.
Anam açamadım. At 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 koparım. Burada nasıl güzel esiyor ya serin serin arkadaşlar.
Şimdi duman sana gelecek orada.
Vallahi gelse de yapacak bir şey yok. Onu yıkamaya götürdüm.
Arkadaşlar Hatice Hanım dayanamadı. Yine içli yapacak.
Ne yapak ne yiyek ya dedik ki.
Bahçeye geldin mi? Leğen burada olmadığı halde gitti yani kendine tencere buldu hiçbir şey bilmiyorsa.
Tencereyle geri yapacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha bir kere dediğim gibi doğru patlıcanlı yapıp da bir sefer yemedik arkadaşlar. Gene bir sefer bir yaptım işte de ne yaptıydım bilmiyorum.
Tuzu az koy tuzu.
Şöyle yeter. Hemen hamurumu yoğurayım, hamurum kendine gele koysun. Burada gene şöyle biraz yanına yeriz.
Peynir.
Peynirimiz, tereyağımız. Arkadaşlar gene burada var. Soğanım var. Orada doğranacak hamuru bir yoğurak da kendine gele koysun, tamam mı?
Tamam.
Ya bismillah diyeyim hemen şöyle. İlan, büyük ilan 5 kiloluk. İlanı hep gitmiş canlar. Var burada, yok değil. İlanım var ama.
Leğen denir leğen.
Ali ilan ilan ne işte. İlan mı şey mi neydi? Bunda biraz zorlanacağım ama. Şunun içine mi dökseydim ki ne? Bence arkadaşlar sizce şu tepsinin içine dökeydim. Daha mı kolay yoğurdum ki ne? Şu tepsiyi ver de içinde karıştırayım hemen şunu büyükçe.
Onda şey yoğrulur mu?
Yoğrulur ne yapak, yok yok işte yok. Unutmuşum olabilir, niye olmasın. Ne yapayım? Çareler tükenmez Ali.
Yemeği verseydin. Kovanın içine yoğursaydın madem öyle.
Ne yok?
Plastik kovada.
Yoğurdum niye? Olaydı o da olurdu. Her şey olur, niye olmasın?
Şimdi her tarafı batıracağım.
Onu da döktük. Batırdık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çareler.
Bunun için de yoğuracağım. Vallahi yapacak bir şey yok. Ali bakma ters ters.
Yok, bakmıyorum.
Arkadaşlar vardı 5-6 tane vardı, getirdiydim. Olmayınca akıl defterde al kaç gündür Ali. Pek de cıvık yoğurmayak, pek de katı yoğurmayak. Değil mi? Diyor da pek cıvık eder.
Arkadaşlar un, tuz, su.
Başka bir şey yok.
Hatice Hanım yoğura görsün hamurunu.
Yoğuruyum aynen öyle. Tepside yoğur.
Arkadaşlar sonunda inat etti.
Hamuru yoğurdum Hatice.
Hamurunu yoğurdu. Şimdi ne yapıyor?
Yumaklar alacağım, peziler.
Daha şey biraz dinlenseydi.
Pezileri alayım ki şeye alaş tane. İçi de tane kendine gelsin. İyi oldu, iyi güzel oldu arkadaşlar. Şöyle ne ufak.
Deveyi yardan atan bir tutam ottur Hatice Hanım.
Hak ettim ya, sen ona bak ne yapacaksın?
Değil mi?
Tabii canım. Yumakları şöyle alacağım burada. Üstünü bullayacağım. İçi hazırlayaş tane. O kendine gelsin. Vallahi ben bu kadar umudum yoktu tepside bu kadar hamur yoğuracağım arkadaşlar.
İyi bakalım.
Bulgur bulgur da oldu. İyi de oldu yani. Yapılmayacak diye bir şey yok. Yeter ki yani yapılsın he.
Yapılsın.
O hamur var ya tam tersine ondan hem lezzetli olacak hem güzel olacak. Ha gör bak sen.
İyi bakalım.
Şeyi hamurlamayayım dedim, anladın mı? Arkadaşlar
Hatice Hanım yap sen, erinme.
yapacağım. Yiyeceğim.
<laughs> Ye ye. Yeme demedim ya, ye ye.
Yemeyince de olmuyor. Yemeyince de olmuyor arkadaşlar. Yani bahçeli yer olur da hamur işi olmaz bak, değil mi?
O kadar emek veriyorsun tabii ki de olacak.
O kadar emek verdik, o kadar uğraştım. Şöyle bir kere bir bacağımızı uzattık, bir kere bir şey yedik.
Aha ne güzel oturuyorsun işte, daha ne istiyorsun?
Yo yo, bir kere yedik diyorum elimizin değdiğinden. Yarın bir gün koku karda kışta koku hiç yemek. Belki bu bir sefer daha giderik. Belki hiç elimiz değmez, o da var. Hava iyiyken yapak.
Yiyelim diyorsun ha.
He, yapak da yiyek. Yiyen de ölüyor, yiyemeyen de ölüyor arkadaşlar. Ne yapacağım? <laughs> Yani. Yumaklarımı ben bir alıvereyim, tamam mı canım?
Tamam. Arkadaşlar Hatice Hanım pezilerini aldı. Eline bıçağını, domatesini, biberini, maydanozunu
Rendesini. Şöyle iç harcını yapacağım. Yumaklarımı aldım üstü kurumasın diye.
üstünü örttü arkadaşlar.
Şöyle de hem yumuşasın biraz kolaylıkla açayım diye. Şunu şöyle bir şuraya koyalım, tamam mı?
Tamam.
Aynen öyle. Şimdi domatesini arkadaşlar. Şöyle biraz kabuğunu alacağım, birazını almayacağım.
Rendeden geçireceğim. Mantar gibi oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle ince ince patlıcanlı böl. İçli yani şimdi
Patlıcanlı, domatesli, biberli, peynirli aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar.
He, aynen öyle. Var yani.
Hepsini de yapacak Hatice Hanım.
Peynirli de var. Yalnız yoğurdumuz çok şeyin dibinde az. Gelirken biz niye almadık ki bir tane yoğurt.
Hem buraya yoğurt alınacak hem öbür tarafa. Neyse buraya gelirken alalım bir tane. Bir de öbür eve giderken alalım. Yol üzerinden.
Almamız lazım.
Değil mi?
Yoğurtsuz olmuyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Çayla da pek Ali'nin arası yok arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim. Ali çayı pek sevmiyor. Bir bardak çayı yavaya yok. Bak bunun suyu yok, görüyor musun? Yumurta domates. Gördün mü? O kadar yok şunlar kadar.
İyi. Islanmaz işte.
He işte. İnce ince bunu güzelce. Ben bir doğru.
Tam salçalık o zaman o.
He?
Tam salçalık o zaman.
Bundan bunu yapacağım. Bak sen ki o zaman salçaya. Şunun gibi olmuyor. Bunlar biraz sulu ya.
Öyle mi oluyor?
Arkadaşlar domatesi ben biraz doğrayayım.
İçi hazırlasın.
Rendeler. He, rendelerken görüşürüz. Az az.
Arkadaşlar burada çökelek peynir karışımı.
Karışık.
Orada da Hatice Hanım. Ne var içinde?
Bak.
Bir söyle bakayım.
Patlıcanlarımı rendeledim canlar. Şöyle göster.
Domates, biber, tuz.
Aynı. Lan öyle.
Biraz da azıcık da bir maydanozum var herhalde.
Az da bir maydanoz doğradım canlar. Görmüş olduğunuz gibi. Beyaz da ne deyin sorarsanız biraz iç yağ koydum arkadaşlar.
İç yağ koymuş. Hatice Hanım'ın yağa ihtiyacı varmış. <laughs>
Yağa kızacağınız ama o ona tat verecek arkadaşlar. Tuzunu muzunu ayarladım. Orada dursun.
Şimdi sıra ne de Hatice Hanım?
Şimdi biraz açıp açıp koyacağım.
İyi.
Acele etme.
Sen benden yardım isteyeceksin.
Senden yardım isteyeceğim. Şunu ne yapacağız biliyor musun? Şunu tabibe bir itelim.
Tamam, onu dibe ittik.
Ecik, ecik açayım, açayım, açayım.
Hadi git bir dibe.
Tamam mı?
Tamam.
Şu şurada dursun. Şu da şurada dursun. Biraz da yumurtamız var canlar. Ben bir şöyle yerimi alayım. Kusura bakmayın ayaklarımı biliyorsunuz arkadaşlar, uzatmak zorundayım çünkü.
İyi, uzat bari.
Biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle oturacağım.
Kim pişirecek?
Ala pişirecek. Kim pişirecek başka? Baba yiğit varken başka kim?
Ters oturdum. Hamuru o tarafa koydum.
Neyi? Hamur alırım ben bu yana.
He, iyi.
Hamurumu alırım, önemli değil hamur bu yanda. Tamam mı? Aha, al.
Biraz daha kenara yaklaş.
Nereye?
Ara sıra pişirirsin şöyle.
Ben bir gidersen kaçarım açık dur bir.
Hangisini yapayım?
Bu da var.
Sen de var ya vallahi yanaş yanaş diyorsun. Hele bir aça göreyim azıcık şuraya bir biriktireyim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biraz ya Bismillahirrahmanirrahim açacağım. En ilkin yine olmazsa 5-10 tane şeyimizi bir yapalım.
Tamam.
Yuhamızı yapalım, olur mu?
Olur.
Şuraya açayım açayım. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ufak ufak tuttum ki Ali. İnce ince. Azıcık açalım pişirirken biraz, tamam mı canım?
Tamam.
Ocak boşa yanmasın çünkü. Açayım da. Hamur şey yapıyor, rüzgar çekiver hemen. Ali. Şunun üstüne açtığımı koyacağım, açtığımı koyacağım. Ocağı bir yakma.
Yakmayayım mı?
Yok, biraz yakma. Şuraya 5-6 tane açayım. Sen onu pişir tane.
Tamam.
Ben dişlilerin şeyini hazırlarım.
Yönünü çevireyim o zaman biraz. Şuna doğru yapacağız.
Tamam gel getir şuraya. Kara değil şeyi. Şuraya koyabilirsin işte.
Neyi?
Şuraya. Getir.
Değil mi? Koy.
He he. Getir ha. Koy.
Şunu da çevireyim.
Çevir sen.
Oldu.
Oldu. Heh, güzel oldu. Bir şey oldu.
Buradan tüpümü getireyim. Çakmağı getireyim.
Sen onu getir koy. Aynen öyle.
İçinde odun var mı?
İçinde mi?
He.
İçinde odun yoktur. Nereden oluversin?
Hatice ne biçim salça yaptın? Her tarafı salçalanmışsın. Arkadaşlar duvarlara var tane.
Akşam karanlıkta at atı verdi öyle kolay mı? Çuvallar da attı Ali. Baksana. Akşamla karanlıkta arkadaşlar.
Küçük odunlardan mı koyayım?
Uzat uzat.
İçine.
Çatı ver, uzatı ver. Bir şey olmaz.
İyi, çatayım.
Fazla da harıl harıl yak. Az az koyak ki öyle olsun. Yanıyor fazla koyduğun zaman. Öyle iki üç tane daha o bir yeter. Tamam canım.
İki tane koydum. Bir tane daha koyayım. Tamam o zaman.
Yeter fazla şey yapma, yanar.
Bir de şunu koyayım. Üç dedin ya.
Heh. Cayır cayır yanar o zaman.
Tamam.
Yukarıları pişireceğim.
Tutayım mı?
Yo yo açamam dedim ya, bir dur.
He, tamam doğru.
Acele etme. Niye acele ediyorsun? Bir dur. Teziler ufak ufak aldım, ufak ufak açacağım. Şuraya koyacağım şeyleri sen oradan yine alıp alıp pişirirsin. Tamam canım.
Bir saattir bir şey açamadım.
Anca öyle her şey kolay mı? Yani bir saat. Sen de değil ki hemen diyorsun alsın karı diyorsun.
Şu tepsiyi beri iç, şuraya koy, ben sana yardımcı olayım.
Tepsinin içine koymayak.
Ya?
Şuralara serelim diyorum ecik.
He, tamam o zaman.
Ocak boşa yanmaz ananı. Bir şey olmaz.
İçine reyhan koydun mu?
Ne?
Koymadım. Patatesle güzel olur herhalde. Koyayım.
Ekmek gibi açtın onu.
Bu ekmek dedim ya, yukalar yapacağım.
He, yufkalar yok.
Yukalar yapacağım. Şimdi şuradan başla şöyle.
Ay uykum geldi benim ya. Tamam.
Tamam diye ben nasıl sereyim canım, yardımcı ol dedim sana işte.
Allah Allah. Sen de çok masraflısın ya.
Yani öyle kolay bir iş yok.
Ah.
5-6 tane. Şunu al.
Gideceğiz.
Bir şey olmaz. Kenarları kıvrıldı.
Kıvrılsın, bir şey olmaz ki.
Olmaz oğlum. Pişerken şey olur. Aynı baklavalık gibi oldu ha.
Bir baklava atsan.
Olur mu olmaz. Vallahi olur. Ha şurada. Hava soğumadan bir de baklava açayım sana, tam olsun. Olmaz mı?
Bilmiyorum, keşke öbür keşke ya.
Önceden olsa hemen gider alayım geleyim yapar giderim. Değil mi?
Ne yapayım, sen benim dediğimi yapmıyorsun. Kalan ben de senin dediğini yapmayacağım.
Ne dedin de yapmadık bir de bak.
Ben bir karavan alayım diyorum, ne güzel gezer.
Yok ya, ondan gidip gezemem.
Ha geri rüzgar katladı, ben yapmadım.
Sen yapmadın biliyorum. Şuraya da bir şey yaptı, onu da bir alsana. Aha onu da alacağım. Ne de olsa şey yapıyor rüzgar.
Evet. Patlıcan.
Patlıcan.
Evet.
Arkadaşlar canlar. Ben biraz açayım. Sizleri sıkmayalım.
Hadi canım açabilirsin.
Sizleri sıkmayalım biraz. Tamam Ali, 5-10. Ali pişirirken, yaparken görüşelim. Tamam canlar.
Arkadaşlar 2-3 ekmek dedi. Şuna bakar mısınız? Bir döküm ekmek yaptı.
Bir dokum değil, orada 15 ekmek mi ne var?
Yeter.
Çok mu? 15 ekmek.
Hadi işli yap kalan.
İşte koyacağım, koyacağım gayrı.
Ne zaman?
Aha şimdi başlayacağım birazdan.
Arkadaşlar hiç elinin ayarı yok. Hiç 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 hiç.
Başlayacağım. Pişirebilir mi? Yakar mısın? Koyayım mı gari?
Koy koy işli yap.
Şimdi en ilkin ala. Hangisini yapalım?
Patlıcanlı.
Patlıcanlı mı? Acıktın ha ya.
Evet.
Ben tuzunu attıydım değil mi?
Azıcık da gözlerime de duman gitti zaten.
Öyle mi oldu?
Evet.
Altını fazla yakma. Odun atma.
Atmayayım mı?
Yo yo yanar işli. İçini çeke. Çeke sine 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 pişsin.
Çeke çeke bitsin ha.
Güzel güzel pişir. Sonra dövüşmeyelim.
Bakalım deneriz. Burnum akıyor zaten.
O tütün.
Tüt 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 tüt.
Tütün. Tütünden.
Kovanın dibinde de ecik pişince şöyle birer hem pişirek hem yiyek. Arkasını beklemeyek, arkasını beklersen kara güne, kara güne kalırsın.
He he he. Hadi hadi öyle hizmet kalk yap kendin ne yapıyorsan. Hiç kusura bakma.
Vallahi kendin bilirsin, kuru yersin o zaman. Bana göre bir şey yok, tamam mı?
Onu da şuraya bir yere koyak. Nereye koyak onu?
Ne üstüne at.
Ekmeğin birini yok. Ekmeğin birini altına çekiyor. Onun üstüne olmuyor. Arkadaşlar hemen tembel işi yapıyor. İşi gücü yok.
Yapmadan güzelce.
Yapmıyorum zaten ya. Çevir diyorsan çevireyim.
Oh bir bitsin ecik, dur delersin canım. Acele etme mi?
Gel.
Ağır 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 bitsin hadi.
Odun atayım mı?
Bir ver bakayım bir. Dur bir dakika. Onun içi zaten şeyden ya. O atma bir sıcağına şey yapsın, tamam canım.
Tamam.
Ağır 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 pişsin. Bismillah. Atma. Atma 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 atma.
Tamam lan niye pişmiş? Tamam atmıyorum atmıyorum.
Pişsin hiç atma. Atma çünkü niye diyeceğim. İçini sine sine pişsin. Kırmızı kırmızı olsun. Sen acıktın tereyağına da yağla. Sen yağla yağlamazsan şimdi da yağla, tamam mı?
Kendin yağla, ben karışmam.
Ben yağlamış açamazsam bunu şimdi. Ama güzel oldu ha.
Ne var? Güzel mi olmuş?
Yo yo.
Daha pişmemiş.
Geldim yani.
Bir deldim.
Göstermiyor da var ya Ali, bazen var ya pek fenasın. Vallahi tuttun, parçaladın ha. İçini açarsan olmaz.
Kabarıyor.
Kabarır Ali.
Yansa tütün çıkar. Yanmadığına göre tütün çıkmıyor demek.
Gel sen bana Ali. Bakayım bir gene de.
Al.
Ya bismillah kabardı bak. Güzel güzel kabarıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Pişsin azıcık daha dur.
Onun üstüne koyarsan yanar ama.
Yanmaz yanmaz korkmasın.
İçi buhar gibi şey, bazlama gibi kabarıyor.
Kabarır. İçinde şey yağ var ya. Güzel oldu. Yağ var. Güzel oldu ha. Pek güzel oldu bak. Bazlama gibi kabardı. Mayasız ama yine.
Daha pişmemiş.
Dur orta yere çektik şimdi. İçini bitsin çeksin hadi. Güzel güzel çeksin ha. Ben bir tane daha koyayım. O kabarma neden biliyor musun?
Hamuru güzel oldu onun.
Hamur güzel, içinde de yağ da var ya. O da kabartır güzelce.
Arkadaşlar Hatice Hanım hamur işine geldi mi ne erinir ne yorulur.
Ne yapacağım, yorsam yoracağım diye.
Burnuna varaçlarına da un çalmış. Bu arada yanıyor vakti.
Çalınsın bir şey olmaz. Ben oraya odun değil mi oturttum, kazlık değil mi oturdum? Bak ne deyin oturdum?
Kendin işi bir bana sonra yanar manar.
Ha. Ha.
Şeyde ne güzel koktu. Fısır fısır koktu biliyor musun? O neden biliyor musun?
Hı.
İçindeki yağdan güzel kokuyor.
İyi bakalım. Yağa gerek yok o zaman, yağsız.
Yok gerek yok. İstersen yağla canım. İstersen yağla diyor. Onu demin sen yıktın ya.
Ben yıkmadım. Senin ora açıldı da ondan.
Bir tek şöyle sade ufağından bir tane.
Bir tane ufağından dedim. En ufağından.
Deş bir ortasına. Eline kıymak battı da.
Elime kıymak.
Kıymak battı. Bu işler.
Benim elim nar.
Senin elin narin.
Ah.
Adını la.
Vallahi bir tane fayda etmez. Sönmüş çünkü.
He? Bir tane fayda etmez mi diyor.
Ee,
Yanarsa benden değil, var mı ufak kodum var mı da yok.
aha bir tane daha ufak var.
Koşeli koymuyorsun, ikisini bir araya koyuyorsun bakayım.
Yok ikisini koyuyorum vallahi.
Vallahi yanarsa benden değil Ali, kendimden. Tamam mı?
Tamam sonra al istersen yanmasa.
Pişmedi ki daha nereye alıyor ya. Ne kadar sabırsızsın ya. Acıktım biliyor da.
Yok acıkmadım.
Pişsin. Güzel güzel çeksin içini. Güzelce ne olsun.
Ya ben burayı sevmedim. Şu buraya alayım da şuraya geleyim.
Nereye? Taburenin üstüne he, niye sevmediysen oraya oturayım. O zaman baksana.
Hı.
Bir de yumurtalı yapalım.
Tamam yap, yapmam mı dedim.
Peynirli ile birer tane bir yiyek. Heh. Hem pidek hem yiyek.
Pişmemiş.
Pişmemişmiş, o güzel pişti. O iyi oldu. Altında şimdi yakarsak hiç pişmez biliyor musun? Onun için.
Cızır cızır bir şey işte.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu diyor. Şunun içine de şimdi şöyle. Pişmemiş mi?
Yok ya baksana. Ben deşmedim ha.
Ocağı iyice, iyice. Tutuyorsun tutuyorsun deşiyorsun Allah'ını seversen sen de. Şu güzel pişmiş.
Tamam onu kaldır kalan ya.
Bunu yiyebilirsin.
Soğusun az.
Yapıştırmışım, pişmemiş. Sırın sıkı.
Ya eşek arıları düzleştirdim.
Sen de altına baksana bir şeyle yakıver canım.
Neyle? Kırmızı mı?
Çakma, he çakmağına çakıver bir şey olmaz.
Çakma.
Çak çak.
Ya aslında tüplü olacak ya ayarlayacağım bunu. Ne bu böyle? Bir sönüyor bir.
Odunu mu diyorsun?
He.
Hadi kolay hiçbir iş. Çiğnemeyince ekmek kalmadı. Ya hiçbir iş kolay zannediyorum şunları.
Sen içine şey ister miydin?
Hey.
Maydanoz.
Arkadaşlar sizin yerinize şöyle bir tadına bakayım ben. Ama çok sıcak.
Canım, peynirin içine maydanoz ister misin?
Söyle. Hey.
Şunun içine. Öyle mi koyayım? Ne diyorsun? Şöylece sürelim.
Maydanoza gerek yok ya.
Yok mu diyor.
Şimdi kalk topla diyeceğim.
Toplanmış bayağı yer.
Yıka diyeceğim.
Var ya toplanmış yer. Ben de bir yağ yapsam var ya da.
Hiç tuz yok.
Hiç mi? Tuz atmamış mıyım yoksa? İçine.
Evet.
Var ya lan. Tuzu nerede? Gerçek mi diyor? Bir de tuz ettirsen bana.
Buna bak yanıyor bak.
Sineklere bak hala hemen şeye buldum mu? Şoku verdi. Ali. Sineğe diyor.
Hatice şunu.
Ali bir dur la. Hangisine bakayım ya? Sen yanmaz, yanmaz.
İyi yan.
Yanmaz. Ağır ağır bir şey işte içini çeker. Sine sine pişsin. Sen onunla bak ayranın et. Ben ağır ağır hem pişiriyorum bak hem aç.
Hem yaparım diyorsun. Artık benim de işim kalmadı değil mi?
Yo odunu koylu mu verecek oradan takayım da. Ya şuraya vereceğim.
Odunu yanına korum ben.
Yine yarın meclis giderse sen de kaldırın bir iki tane et. Sen ondan sonra televizyonun yanına kaldıracağım merak etme tamam. Heh. Heh. Biz bir iki tane yapar. Ayranını çalkala. Tezler zaten baksana biçim. İnce ince tepsiler.
O zaman kovada yapıvereyim ayranı.
Öyle diyeceğim kovada. Ben, var mı altın burada?
Kov. Var.
Şuraya bir tek daha şey yap istersen bana ver. Gel.
Al.
O bek büyük lan. Yanarsın.
Al şuraya koyayım tamam mı?
Tamam yürü sen ayran.
Şöyle atıverirsin hala.
Kaçacağım kaçmayı da neyse.
Hadi kolay gelsin sana.
Tamam ayran çalka tamam. Bardaklara doldur güzelce ne. Ben yaparım. Peynirli ben de.
Evet arkadaşlar Hatice Hanım yapa görsün.
Ali. Kovaya çalka birer de bardak getir.
İyi bakalım.
Arkadaşlar.
Saat nereden baksan bir 3-4 saat oldu. Saat şu an kaç olduğunu da bilmiyor. Onun için karnımız da acıktı. Az kovanın dibinde açık bir ayranımız var. Ali onu hemen çalkasın. Birer ikişer, birer peynirli, birer patlıcanlı domatesliden yiyelim. Ondan sonra gözümüzün o azıcık biraz ışısın arkadaşlar. Gelin beraber yiyek canlar. Rüzgarda biraz zorlandık ama yapacak bir şey yok. Rüzgar ocağın altına al biraz tam kıvamında. Arkadaşlar ne de olsa benim gibi yakmıyor. Yansa nar gibi güzel güzel şöyle kabarcık kabarcık pişerek görmüş olduğumuz gibi. Bu arada ocağın altını şöyle söndürmeden canlar. Alışmışık arkadaşlar, yemesek gerçekten duramıyor. Hamur işi de güzel oluyor. Yiyeceğin satacağım. Hamur işi yiyorum, hamur işi değil de ne yapayım? Canım istiyor. Azıcık da söylüyor. Bunda balon gibi kabardı. Hadi yemedi, nasıl yemeyeceğim? Hemen şöyle bir tane de buraya atıverdim. Arkadaşlar canlar. Ağır ağır. Yapılan işin hiçbir kötüsü olmuyor arkadaşlar. Aynı kaşar koymuş gibi gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Odun altına fazla yaktım. Bence de hemen onu alayım. Güzel güzel pişti vallahi.
Yaktın yaktın.
He?
Yakmışım.
Yakmadım hadi. Güzel pişti, güzel. Güzel pişti. İyi oldu. Kaşar gibi de kabardı ki vallahi.
Evet, bugün benim görevim bitti herhalde. Arkadaşlar şöyle iki tane de bir kova ayran yaptım. İki tane de doldurdum. Al birini sana.
Teşekkür ederim.
Kaymaklı kaymaklı.
Onu oraya bir koyma canım. Şimdi burada ekmek açarken şurada dursun ki yanımda.
O zaman şu tarafına koy.
Dökme. Kendin döktün, bana deme.
Döktüm elim ayağım. Yok yok, sana bir şey demiyorum. Elime şey yap.
Ben yiyebilir miyim?
Yaptım vallahi.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar canlar. Gelin beraber yiyelim.
Yanığı ben yiyeyim ya. Çok güzel olur.
Yanık değil o yanık. Nerede yandı o kadar? Tereyağı sürebilirsin bak üstüne.
Yok.
O şeyin ya kaşar, aman kaşarlı dedim. Peynirlinin üstüne sür ki ye güzelce, güzel olur. Arkadaşlar canlar, görmüş olduğunuz gibi işimiz de bitti. Peynirlimiz de bitti. Şöyle göstereyim canlar. Gerçekten kaşar gibi oldu. Bunları yumurtasız yaptım Ali sonradan. Kalmasın deyin. Bunu da şöyle arkadaşlar aynı pide gibi, kır pidesi gibi yaptım.
İyi yapmışsın.
Ali gidince ben bu işleri daha güzel yapıyorum sanki.
Ali sanki başının belası gibi söyledin. Öyle bir şey söyledin ki.
Aynen öyle gibi oldu. Niye deyin sorarsanız arkadaşlar. Hadi hadi deme yok, etme yok.
Karışma yok.
Kendi kafamca şöyle bir tane de hem yedim hem yaptım.
Hem yedin hem yaptın.
Buralarda Hatice'yi bekliyor gene. Böyle videomuzun sonuna geldik canlar. Gelin beraber yiyek canlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.